düven tatlı Benden başka böyle var mı? Şap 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 şutur beni ya Çuttur çuttur beni ya onlar acı ben tatlı Benden başka böyle var mı? Şakayla makayla başlarım bu şişler gürültü patırtıkın kimi dişler Şap vur şup par kıpır, kıpır söyle bu devirde kim beni ister Beni beğeneni ben ben beğenmem Benim beğendiğim ise beni beğenmez Yoksa ben tipsiz miyim he Hop diyorsun hiç aldırmıyor Hop diyorsun dönüp bakmıyor Başkaları ne yapıyor şap ayarlıyor Yoksa ben zurna mıyım he Yanına çağırdı beni hayret ettim Ulan tamam şimdi iş oldu dedim benden pahalı içecek istemez İşten de yenik oldum param yetmez Gel bir şeyler içelim demez mi bana Elimi tutup götürmez mi bana O istedi bakka ben bir bardak su Bardağa baktım içi buz dolu Ne yapıyorsun dedim barmen aklın başında mı Her neyse bizimki var yudumladı Herhalde yaradı yanıma yanaştı Gömleğimi düştümesini açtı Fırsat bu fırsat aman kaçırma Sırası geldi artık söyle bana Şupur şupur beni Çutur çutur beni ye Onlar acıdı ben tüküreyim Güm güm başım alıp yine nere gideyim Öldüm bittim bittim ben Öldüm bittim bittim ben Dum dum ziller vurdu bak yine beynime Zum zum kendine sakın pes etme Öldüm bittim bittim ben Öldüm bittim bittim ben Şuttur şuttur beni Şuttur şuttur beni Onlar acı konuştum uzun zamandır telefonun çaldı arayan babamdır Neredesin lan sen? Buradayım baba. Evin yok mu senin? <laughs> Gelme bir daha. Ulan evden de kolduk, işten de kolduk İş yok, güç yok, para yok, ev yok. Sustuk, sustuk, kustuk, kustuk. Kim ne sustuk. Önümdeki fıstık konuştu, konuşturdu. Aklımı da uçurdu. Hayal mi, gerçek mi, rüya mı, masal mı? Çıkar mı, çıkmaz mı, tutar mı, tutmaz mı? Sorular, sorular, aklımdaki sorular. At bunları kenara. Çünkü karşımdaki yeter bana Şuttur şuttur beni ben. Çuttur çuttur beni Onlar acı ben, ben. ben tatlı Benden başka böyle var mı? Şuttur şuttur beni Çuttur çuttur beni Onlar acı ben tatlı Benden başka böyle var mı? Şuttur şuttur